Allah'ım, kardeşim gelmiş ya. Gel kardeş, gel.
İyisin. Bebek nasıl? Yok bacım, yok, merak etme. Sana diyeceklerim var. Kulağını aç, beni iyi dinle. Ruslar Ermeni çetelerle bir olmuşlar. Erzurum elden çıkmak üzere. Ardahan'ı, Kars'ı zaten almışlar. Yani düşersek bittik demektir. Sen ki nene hatunsun. Erzurum'a mal olmuşsun. Herkes seni tanır, sayar, bilir. Kim varsa eş, dost, akraba, hepsini ama hepsini direnişe çağır. Eğer direnirlerse Erzurum bizde kalır. Yoksa sonumuz kötüdür bacım.
Öyle kardeş.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Buyur.
Bebeği bana ver bacım. Kapın penceren açık. Bir gelseler bir girseler nasıl savunacaksın kendini? Bebeğini ha?
Yat dayın kucağına kuzum. Sana emanet kardeş.
Merak etme bacım. Sen anaysan ben de dayısıyım. Emanet senindir. Kullanmasını biliyorsun değil mi?
Biliyorum, biliyorum.
Bak, bir merminin bile, bir merminin bile önemi var. Gözünü seveyim. Sana güveniyoruz. Ne yap, yap, herkesi ikna et. Uyansınlar artık. Direnmesini öğrensinler.
Gözün arkada kalmasın kardeş.
Allah'a emanet ol bacım.
Siz de Allah'a emanet olun. Ah kuzum, kınalı kuzum. Anasız yaşarsın ama vatansız yaşayamazsın kuzum. Vatansız yaşayamazsın çocuğum.
Eyledim.